Çok çalkantılı ve çok böyle hani sağıldığı bir dönemdi açıkçası. Ben o yüzden bir tık geride duruyordum. O da beni fake zannediyormuş. Bu kız erkek mi değil mi? Bu hesap fake mi? Bu kız ne çıkacak? Allah'ım deli midir nedir? Niye benimle konuşuyor falan. O da böyle beni bir fake zannettiği için benden geride duruyordu. Ve böyle birkaç kere aslında buluşmaya çalıştık. Böyle ikimiz de bir bahane uydurur gibi olduk. Sonra o zaman çok iyi gidiyordu <laughs> mesajlaşmamız falan. Devam edelim falan. En sonunda hani şeye geldi konu, mesaj yani deli miyiz yani 9 aydır mesajlaşıyoruz ve hiç görüşmüyoruz. Bir görüşelim, olmuyorsa da hani artık vedalaşalım ve hayatımıza başkasını alalım. Bu ne ya böyle delirmiş gibi bir noktada. Tamam buluşalım o zaman, buluşuyoruz falan. Hani kendimizi ikna edip öyle buluştuk.
Sen gösteriye gittin.
Orada da yine hep yanılma payı var. Hani gösteriye gittim, uzaktan bakıyorum. Beğenmezsem kaçacağım, bir falsosu olursa kaçacağım. Hep böyle bir kendime kaçma payı bırakıyorum böyle bir. Ve hani sonuna kadar gittim. En son kulise geldik, kuliste dıdıdınt.